Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 29 Şubat 2024 Perşembe, Şubat ayının sonunda yabancı yarışlardayız tekrar. Chantilly'de gerçekten çok zor bir program var. Evet, saat 14.52'de başlayan, oradaki ikinci koşuyla başlayan bir 7 koşulu program gözüküyor. Sentetik pistte bütün koşular. Evet, birinci koşu satış koşusu şartlı. 4 yukarı İngilizler 2100 metreye çıkacaklar. Burayı ikiye ayırdık. Yani yedili plase olduğu için 3 tane at önden vereceğiz. 2 numara Green Spirit, Mikel Barzalona Dubai hüsranından sonra buraya gelmiş. Bir ara şeyde de gözüktü bu. Happy Valley mi, Şatin'de mi ne? Bayağı bir dolaştırıyorlar bu herifi. Evet, 2 numara. 1 numara Music Is Her Name, Sylvain Ruiz ve 7 numaralı Dishing Sphere, Andy Bonnefoy. 2-1-7 burada. Arka planda önemseyenler, 7 plası önemseyenler için ki bence önemseyin arkadaşlar. Çünkü burada altılı ganyan tutturmak Fransa çok zor ama 7 plası olabiliyor genelde. 10 numara Royal Monarch, Maxime Guyon, 11 numara San Teodorico, Cesar Belmont ve son olarak da ki ben bu ata da güveniyorum. Aslında bu at da ön plana alınması lazım. 6 numaralı Vizindi, Rudy Pimbonet. Evet, 2-1-7 ön, 10, 11 ve 6 arkadaşlar burada. Arka planda 6 at. İkinci koşu handikap 3 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Burada da 6 atla geçeceğiz burayı. İlk 3 at önemli. 3-3 yani gene. 8 numaralı Grand City, Maxime Guyon. 7 numaralı Rue de Ötru, Theo Bachelot. 2 numaralı Parhesia, Marivelon. 8, 7, 2 burada ön planda 5 numara Stars of All, Christian Demuro, 3 numaralı Everstar, Damien Bosch ve 4 numaralı Trezemie, Hugo Besner. Evet, 8, 7, 2 ön planda, 5, 3 ve 4 arka planda arkadaşlar. Yalnız burada var ya öyle bir at var ki şu Zelda Rebel denen. Daha bu atın ne olduğu belli değil arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Yani günün böyle var ya ciddi ciddi tevziyi devrettirir bu at. Net diyorum size. Bunların kendi atı. Megan Passler de bu ne Passler, Oliver Passler vardı. Bunlar Alman asıllı. Karı koca zannedersem yanılmıyorsam. Valla bu apprentice statüsünü bir de bayağı da sağlam bir 5-6 kilo da indirim almış. Kaç metre bu? 1600 metre gerçi. Bakın arkadaşlar muhtemelen %1 falan çıkacaktır bunun AGF'si. Üçüncü koşu handikap 4 yukarı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar.
Baksana senin bacı toparladı. Bak aralık iyice artıyor.
Burada 3 at var.
9 numaralı Plantalia Hugo Besnier.
Ödevimi başlamıyor.
13 numaralı His Pride Sebastian Malliot. Evet, 13'ten sonra 7 numaralı Uri Theo Bachelot. Evet. Bachelot arkadaşlar. 9, 13 ve 7. 9, 13 ve 7. Yalnız burada tabii 3 numaralı bu Jin Gembre, 15 numaralı Şamsun, Samsun, Samasun, Şamasun mu artık neyse bu atlara da bir dikkat. 3 ve 15'e de not alın arkadaşlar. Yazın demiyorum ama 3 ve 15 numaralı safkanlarda bir bakmak lazım AGF oranlarına.
Yapsam
Geniş kuponlar için tabii. Dördüncü koşu şartlı 4 yukarı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 7 numaralı Galatials Mikel Barzalona ile Banko. Godolphin atı bırakmaz arkadaşlar. Kolay kolay bırakmaz. Yalnız peşinden hemen yukarıdaki 6 numara ve 1 numaralı safkanlar. Theo Bachelot'un bindiği Missouri var orada. Onlar ikili için düşünebilirsiniz ama bu at günün çok net bankosu. Orijin itibariyle de 298 gün arası olmasına rağmen arkadaşlar banko. 5. koşu handikap 4 yukarı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. Burada 17 tane safkan var. 17 safkan içerisinde tam 7 tane ata yer verdik. 7 numaralı Crack City Mikel Barzalona ile 4 numaralı Mikoleo Marivelon, 3 numaralı Magic Sword Svelvogt Ekürisi arkadaşlar. Talinski var orada. Perrin Share. Bak o da gelebilir. Yani onu söyleyeyim. Şu Talinski de iyi at. Eksiden Excel'den gelme Mason yavrusu bu. Evet, 1 numaralı Şamya Clement Lecavre, 12 numaralı Zipere Marlin Ion, 13 numara Topinambur Christian Demuro, 11 numaralı Tollard Royal Stefan Pascal. Arkadaşlar burada 7 at ama 5 numaralı Mavah'ı da ilave edelim. Martin Sedel. Almanya'dan gelmiş bu herif. Yani gözüm devamlı bunları kendi attı. Anladığım kadarıyla. Bunu da yazalım arkadaşlar 5'e de. 7, 4, 3, 1, 12, 13, 11 ve 5'e de bakarsınız. Arkadaşlar bu gerçekten zor bir koşu. 5. koşu. 6. koşu Maiden. 4 yaşlı İngilizler 1900 metreye çıkacaklar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 1900 metre sentetik bir maiden yarışta biz net bir bankomuz var burada. 5 numaralı Cocktail Prince Ariane Lemaitre ile banko.
Evet. Çok net banko var arkadaşlar. Biz buna güveniyoruz bu ata. Evet. Dediğim gibi shortlarda da bazen böyle güvendiğimiz atlar tabii bu gün içinde olacak. Yani bir gün evvelden değil. Gün içinde olacak. İzleyebileceksiniz bir aksilik olmazsa. Evet, gelelim burada handikap 4 yukarı İngilizler son koşu 1300 metreye çıkacaklar. Şimdi burada 3 artı 2 bir durum var. Yani 3 at kesin yazılmalı. 1 numaralı Marks Woman, Tony Piccone. 6 numaralı Jacques Lem, Perrin Cher. 12 numaralı Sirius Slave, Hugo Besnier. 1, 6, 12. Bu safkanın rakip noktası 16 numaralı Excalibur, Sibel Vogut ve 4 numaralı Drogo, Mikel Barcelona. Buraya bence bir de 11 numaralı Dijen'i ilave edelim de 6 olsun bari. Arkadaşlar bu riski almayalım. Yani ne olursa olsun. Bu adam biniyorsa bu atın üzerine bir sebebi var. Biniyorsam sebebi var. <clears throat> İçiyorsam sebebi var. Jen burada 11 numara. 1, 6, 12 ön planda, 16, 4 ve 11 arka planda arkadaşlar. Evet. Yani bugünkü çalışmamız bu kadar. Diğer yabancı yarışlara ve şöyle bakalım. Pakenham yayında şu anda, Turffontein yayında, Kocaeli yayında, Chantilly ile beraber İzmir ve <clears throat> Gulfstream Park için Premium Star üyelik gerekiyor. Tabii ki son dakika Premium Star şablonumuz önemli arkadaşlar. <clears throat> Onlar için de alabilirsiniz. Katıl butonundan normal online alışveriş şeklinde bir ay boyunca alışveriş yapabilirsiniz. Alışveriş şeklinde izleyebilirsiniz yani. Evet, herkese güzel bir perşembe günü diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.